Merhabalar, ben Çağrıbey Ortaokulu'ndan Tufan. Bugün bir fizik konusu olan suyun yüzey gerilimi konusunu daha iyi görmek için bu gördüğünüz malzemelerle suda batmayan iğne deneyi yapacağız. Malzemeler bir kap su, birkaç tane iğne ve peçete. Şimdi deneyimize başlıyoruz. İlk önce bu gördüğünüz bu iğnelerden iki tanesini alıp bir tane alıp suyun içine atacağız arkadaşlar. Şimdi atıyoruz. Bırakıyoruz. Evet, hatta bir tane daha atalım şöyle. Gördüğünüz gibi bu iğneler battı. Bunun sebebi iğnenin sudan daha yoğun olması. Sudan yoğun olduğu için de bu iğneler suyun dibine batıyor. Ama bizim amacımız bunları yüzdürmek. Şimdi bunu yapmak için ilk önce bu peçeteden bir parça koparıyoruz. Kopardıktan sonra bir tane iğnemizi alıyoruz. Şimdi bu peçeteyi buraya koyduktan sonra bu iğneyi de bunun üzerine bırakıyoruz. Ve bekliyoruz. Evet, şu an gördüğünüz gibi peçete şu an suyun dibine battı. Ve şu an iğnemiz burada gördüğünüz gibi yüzüyor. Hatta bir tane daha örnek hazırlayalım şimdi. Bir tane daha yapalım. Şimdi bunu buraya bırakıyoruz ve hemen bunun üzerine bir tane peçetemizi bırakıyoruz. Evet, şu an gördüğünüz gibi iğnemiz şu an peçetemiz battı ve iğnemiz şu an yüzüyor. Bunun sebebi şimdi yüzey gerilimi. Bu yüzey gerilimi sebebi şu. Şimdi peçete batarken su ve molekülleriyle içindeki hava yer değiştiriyor. Yer değiştirdiği zaman da bunun içinden çıkan su molekülleri bu iğnenin yüzmesi için gerekli olan su yüzey gerilimini oluşturuyor. Yüzey gerilimi ise normalde bu suyun içindeki tanecikler ve birbirleriyle karşı bir çekme kuvveti uyguluyor. Buna kohezyon deniyor. Ancak bu kohezyon bu suyun bir yüzey kısmı şu kısımlarına doğru geldiğinde bu yönü, yani sağ sol yönünde veya aşağı yönde oluyor. O zaman da böyle bir zar gibi bir şey oluşuyor. Buna da suyun yüzey gerilimi deniyor. O yüzden de şu an iğnemiz yüzüyor. Ve buna örnek olarak mesela bazı böceklerin su üzerine yürümesi ya da mesela bir bardağa dolu olan bir bardağı böyle salladığımızda bardağın böyle yüzey kısmında sanki böyle bir zar varmış gibi görünmesi bunlara örnek olarak gösterilebilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.